Efendim Şehir Günlükleri programı şu anda sizlere Mardin'den, Nusaybin'den sesleniyor. Türkiye'nin diğer ucundan selamlar olsun tüm izleyenlerimize. Yanımızda Murat Akbal var. Murat Akbal'ın Nusaybin'de bir dükkanı var efendim. Bu dükkanında bir kadının neredeyse ihtiyacı olabilecek her şeyin hizmetini veriyor. Önce kendisini tanıyacağız. Aslında macera dolu bir ticaret hayatı var. İnternetten başladı, daha sonra bir dükkandan hizmetlerini sürdürmeye devam ediyor. Efendim önce sizi tanıyalım, hoş geldiniz.
Öncelikle hoş geldiniz. Nusaybin'e hoş geldiniz tekrardan. Yaklaşık 2 sene öncesinde müşterilerimin talepleri doğrultusunda böyle bir mağaza açmayı düşündük. O vesileyle bu işe giriştik. Şu anda mağaza sahibiyiz çok şükür.
Çok yeni galiba burası.
Yeni 2 aya yakın oldu. Açılışını 2 ay önce yaptık.
İnternetten nasıldı işler efendim?
İnternetten iyiydi yani. Sosyal medya sitelerinde üyelik yapmıştım. Üyelik açmıştım. Sonra müşteriler artık bir mağaza talepte bulundular. Öyle bir mağaza açmayı düşündük. İlk başta bir ürünle, sadece kozmetikle başladık. Talepler sürekli gelmeye başlayınca değişik değişik ürünler getirmeye başladık.
İşler büyüdü.
İstanbul'da 2-3 tane atölyemiz var, mağazamız var çanta üzerine. Bu sektörde 20 seneye yakın faaliyet gösteriyoruz aile olarak.
Kendi imalatınız çantalar.
Kendi imalatımız, çantalarımız kendi imalatımız. Yurt dışına gönderiyoruz çantaları ağırlıkta. Yani yeni model geldiği zaman işte dükkana getiriyoruz. Nusaybin halkımız, Nusaybin'deki bayanlar talep ettikleri zaman onlara veriyoruz.
Şöyle dükkanınıza baktığım zaman rengarenk cıvıl cıvıl bir dükkan görüyorum. Her şey var, yok yok, kozmetik var, hediyelik eşya var, oyuncak var, kupalar var.
Takılar var. İşte dediğim gibi kozmetik, kişisel bakım ürünleri var, doğal ürünler var. Doğum günü malzemeleri var, parti malzemeleri var. Şu anda talep ağırlıkta onlardan. Çok şükür satışı iyidir yani.
Çok iyi. Şimdi önümüzde de yaklaşan bir yılbaşı var. Evet. Gerçi koronavirüs etkisinde kutlanacak bu sene. Umarız 2021'de bu şekilde hastalıklarla, virüslerle, mikroplarla uğraşmadan güzel bir sene geçiririz. Ama yine de gireceğiz, yeni yıla gireceğiz ve herkes kendi çapında evinde kutlamalarını yapacak, hediyelerini alacak. Birçok hediyelik eşya görüyorum. En çok tercih edilenleri buraya dizmişsin.
Evet, ağırlıkta hediyelik ürünler tercih ediliyor. Doğum günü malzemeleri. Dediğiniz gibi inşallah 2021 yılında 2020'ye benzemez de sağlıklı, mutlu insanlar, tüm dünya mutlu bir yıl geçirir.
İnşallah.
Böyle yani. <clears throat> Satışlarımız da şu an gayet iyi yani. İnternet.
Peluş ayılar çok mu gidiyor efendim?
Peluş aylar da gidiyor. Diğer süs eşyalar da iyi gidiyor. İşte bakım ürünlerimiz de çok iyi gidiyor. Doğum günü. Yani hemen hemen bütün malzemelerimiz iyi gidiyor yani.
Peki Murat abi, sizi bulmak isteyenler, sizden ürün almak isteyenler ne yazacak internete?
Jin Kozmetika diye yazar. Zaten orada ilk biz çıkacağız zaten. Orada Instagram hesabımız var, Facebook hesabımız var, TikTok. Dediğim gibi bütün sosyal medya platformlarında üyeyiz, kullanıyoruz yani. Oradan direkt sağlıklı bir şekilde, güvenli bir şekilde alışverişlerini yapabilirler. Bizde hem yurt dışındaki ürünler var, hem Türkiye içerisinde, Türkiye menşeli ürünlerimiz var. Özellikle kozmetik alanında yani sağlıklı bir şekilde alışveriş yapabilirler.
Alan.
Evet.
Bu arada kapı çaldı, müşteri geldi galiba.
Evet, müşteri geldi.
Gelen giden çok maşallah.
Çok maşallah yani.
Neresindeyiz Nusaybin'in şu an tam olarak?
Tam şu anda ortasında, kalbinde diye yani dört yol mevki diyoruz. Şu anda tam Nusaybin dört yol mevkinde ikinci kattayız biz.
Peki. Buradan Şehir Günlükleri izleyicilerine bir yeni yıl hediyeniz var mı efendim mesajla?
<clears throat> Yeni yıl şu an Şehir Günlükleri izleyicilerine inşallah 2021 yılında sağlıklı, huzurlu, mutlu, dünya barışla geçecek bir yıl dilerim yani.
Belki de temennilerin en güzeli buydu efendim. Murat Bey, çok teşekkür ediyoruz ve Nusaybin'i gezmeye devam ediyoruz.